Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz tek tek hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Evinizden huzur, sağlık, mutluluk, bereket, afiyet, sıhhat, bol güzellikler, bol gülücükler, bol çiçekler hiç eksik olmasın dileği ile bakın bugün rengarenk geldim karşınıza. Gözünüz böyle gözünüz, gönlünüz şenlensin diye şöyle geriden göstereyim. Gördüğünüz gibi sardunyalar ve de saksıya sığmayan şeker begonyam. Şeker begonyayı yetiştiremiyorum diyen sevgili arkadaşlar, şeker begonyanın bakımı o kadar kolay çiçek türlerinden biri ki gerçekten çok zahmetsiz, hiç zahmeti olmayan, çok hızlı çoğalan çiçek türlerinden biri. Şeker begonyanın sadece bir formülü var. Ben bunu önceki videolarımda da paylaşmıştım. Böyle bol çiçek almayı istiyorsanız bol aydınlık yerde sabah güneşini alan böyle az bir şey ucundan, hani tülün arkasından güneş ısırdı derler ya, güneşin öyle ısırıp gideceği bir yere koyuvermeniz yeterli. Bir de şu var, şeker begonyayı ben önceki videolarımda da söyledim. Bakın şu üst tarafından şöyle nazik olan yerleri şöyle kırmanız gerekiyor. Zaten çok aşırı kırılgan bir çiçek türü olduğu için üstlerini sürekli bunun üstleri üst taraflarından böyle budama yapın. Alttan tekrar yeniden fazlasıyla fışkıracaktır. Çünkü bu çiçek acıtılmayı çok seviyor. Budanmayı çok seviyor. Bu dönemlerde budamanız uygun bir zamandır. Yani Ekim ayındayız. Bu çiçeği budamanız uygun bir zamandır. Ama farzı misal benimki gibi çok fazla değil. Sadece iki dal ise ama dalların uçları şöyle ince ise bakın arkadaşlar çok alttan değil şöyle üst tarafından şu kadar bir şey almanız kafi olacaktır. Bakın gösteriyorum size, bu kadar bir şey almanız yeterli olacaktır. Evet, geçelim sardunyalarıma. Sardunyalarım bu ayda bile böyle tohumlarını çıkarabiliyor. Sardunyalarında bu ayda arkadaşlar suyunu biraz daha, bir tık daha, mesela yaz günü gün aşırı gün aşırı veriyorduk ya, haftada bir veyahut da havanız ikliminize göre değişiyor. Eğer sıcak iklimdeyseniz 2 güne bir vermeniz yeterli olacaktır. Ben şimdi haftada 2 kereye düşürdüm. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Sardunyaları çok gel git gel git sulama yapmayalım. Eğer gel git sulama yapar isek arkadaşlar şimdi ne olur? Sardunyalarımızın kök çürümesine sebep olur. Çünkü havalar çok fazla artık sıcak değil. Onun için sardunyalarımızın bakın yapraklarındaki sararmaları da gitti. Kendi ana renklerini almaya başladı çok şükür. Evet bakın bu şimdi ne yapıyor? Sinyal veriyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar bakın ben daha yeni fark ettim. Dikkat ettiniz mi? Bakın ben size şöyle göstereyim. Evet bunlar güneş ısırığı. Çünkü ben yapraklarına su püskürtmesi yapıyordum. Çok hafif böyle fark ettiyseniz uçlarında hafif bir sarılıklar var.
Bu da ne demek oluyor biliyor musunuz? Benim demir vitaminim eksik diyor. Çiçeklerin dilini çok iyi anlamak gerekiyor. Çiçekler zaten yapraklarıyla sizlerle rahat bir şekilde konuşuyor arkadaşlar. Hem çiçekleriyle hem de yapraklarıyla konuşuyor. Dalları bile sizlere hitap ediyor. Ta anlarsanız gerçekten çiçeklerin de dili var sevgili dostlar. Bakın benim bu kırmızı sardunyam gördüğünüz gibi çok güzel çiçek açıyor. Fakat benim bunu budamam gerekiyor. Çok üzülürüm, üzülerekten kıyamayacağım da bir yandan da böyle tomurcuklarını vermeye başladı. Geçen yıl böyle budamadım. Çok pişman oldum. Bilmiyorum arkadaşlar, budayım mı budamayım mı? Şöyle dallarını da kontrol ediyorum. Evet, buradaki dalı yaşlanmış. Bakın ben diyor yaşlandım artık, benim rengim değişti diyor. Şuradaki dalın renkleri yeşil. Ben biraz daha orta yaşlıyım diyor. Bakın arkadaşlar, çiçeklerin dilini konuşuyorum sizle. Buradaki dalı da size gösteriyorum. Ben gencim, daha tazeciyim, sakın beni budama diyor. Gördüğünüz gibi çiçeklerin dili gerçekten çok güzel. Anlarsanız çiçekler sizlerle çok rahat bir şekilde konuşuyor arkadaşlar. Bilmiyorum, yine kararsız kaldım. Yine sizlere yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Ben bu kırmızı sardunyamı budayım mı budamayım mı? Kurban olurum sizi yaradana. Bakın arkadaşlar, bunları böyle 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 hındızlıya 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 sevin. Bunlar böyle sevilmeyi çok seviyor. Kurban olurum bakın arkadaşlar şunların güzelliğini. Oy benim bunlar aşklarım, aşk bunlar. Bakın arkadaşlar, aşk yaşamak böyle bir şey. İşte kalpten kalbe yol gider. Evet sevgili dostlarım, kalpten kalbe yol giden sevgili dostlarıma hepinize saygı ve selamlarımı gönderiyorum buradan. Evet, şimdi geçelim kürümüze. Bakın burada ıslattığım soğan ve sarımsak kabukları var. Renkleri de gayet güzel bir şekilde çıktı. Evet, içinde de bir damla çayı demlerken çayın fosası kaçtı, kaşıktan düştü. Hiç önemli değil. Bakın arkadaşlar, kıpkırmızı gördüğünüz gibi bu soğanın rengini aldım ben şimdi. Evet, akşamdan ıslattığım bakın arkadaşlar soğan ve sarımsağın kabuğunu böyle güzelce ıslattım. Çay demlerken de içine biraz çay, kaşıktan çayın fosası kaçtı. Hiç önemli değil. Bunu alıyorum şöyle. Bakın dinlenmiş, oda sıcaklığında dinlenmiş suyumun içine bir su bardağı miktarında karıştırıyorum. Evet, bunu suluğumun içine güzelce karıştırdım.
Ağzını da kapattım. Bakın çok güzel bir su elde ettim. Organik, tam doğal bir çiçek coşturan. Sarımsak kabuğu bildiğiniz gibi antibiyotik özelliği taşıyor. Soğan kabuğundaki potasyum, fosfor, kalsiyum, bakın arkadaşlar magnezyum çiçeklerimizi coşturmakta birebir işe yarayan kürlerimizden, en çok başvurduğumuz çiçek kürlerimizden biri sevgili arkadaşlar. Şuradaki de bakın tohumdan çıkan sıklemenim. Evet, bu kürü elinize geçtikçe ayda bir, 15 günde bir çiçeklerinizi uygulayın. Bakın çiçeklerimizin şimdi mevsim geçişi olduğu için çok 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 böyle vitamine ihtiyacı var. Çünkü bunu da buradan böyle sıkıyorum. Bakın arkadaşlar, sulamayı özellikle söylüyorum. Bir sıkımlık sadece çiçeğimizin saksı kenarlarına değil, şöyle güzelce şöyle bir sıkımlık bu kadar yeterli olacaktır. Bakın şu toprak kenarları kuru olduğu zaman sinekleniyor. Bana yazıyorsunuz toprağımda çok aşırı sinek var diye. Bakın şu saksı kenarları kuru olduğu zaman sinekler o zaman buraya gelemez. Çünkü sineklerin barındığı ve de beslendiği yerler bu kenarlar. Biz ne yapıyoruz? Çiçeğimizin tam şu, bakın şu kök kısmını tam 1 santim önüne doğru böyle sıktığımız zaman zaten çiçek kökünden oradan besinini, suyunu rahat bir şekilde alıyor. Bu kürümüz gerçekten çiçeklerimiz için doğal bir besin kaynağı arkadaşlar. Herkese, her şeyin birbirine birbirine faydası var. Biz nasıl bitkilerden yararlanıyoruz? Bitkiler de birbirlerinden yararlanıyorlar. Onun için hiçbir şeyi ne yapıyoruz? Boşa götürmüyoruz. Gördüğünüz gibi benim çiçeklerim gayet sağlıklı, çok da güzel. Yaptığım her bir kürü sizlerin gözünüzün önünde yapıyorum ki sizler de bu bilgilerden faydalanın diye. Evet sevgili dostlar, bugünlük benden bu kadar. Ben size bu güzelliklerle veda ediyorum. Bakın şöyle geriden tekrar alıyorum kameraya. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde sevgiyle kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.